Herkese merhaba reisler. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz e, bu bir tane turnuva geldi, arena turnuvası. Tamamen ücretsiz şekilde e, kazandıkça ödüller dağıtıyorlar. Mağlubiyet alsanız dahi e, bitmiyor yani. Ödülü alana kadar istediğiniz kadar hakkınız var yani. Şimdi biz de burada bir tane normal savaştan büyülü sandık düşürdüm. Bunu açacağız. Ee, bir tane de burada üçüncü arena ödülü olarak e, büyülü sandığımız var. Bunu da açacağız. Şimdi dilerseniz bekleme yapmadan açalım. Bu arada arkadaşlar klan sandıklarının açılımını yapmıştım. Onda ses gelmediği için e, onun videosunu atamadım. Her neyse şurada hemen bir anahtar kullanıp sandığı açalım. Bakalım neler gelecek. bin altı yüz doksan altı, on beş tane ateş ruhu. Evet. Aa, destansıyı böldü. Neyse. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Büyülü zaten efsanevi olasılığı biraz daha düşük diğer sandıklara göre. Ee, gene bunda da sanırım yüzde altmış falan gelme olasılığı var. otuz sekiz tane Joker kart. Hacı ne yapıyorsun ya? Evet, sanırım bundan <laughs> verecek arkadaşlar. Çünkü enderleri de sıradanları da tamamladı. Ama destansıyı gene ikiye böldü. Evet. Büyülüler bizim için hiçbir şey oldu. Şimdi şuradan e, dördüncü arena, beşinci arena falan ödülleri var. Burada yedinci arenada arkadaşlar gene efsanevi Joker kart dağıtacaklar. Bu altıncı arenada efsanevi e, takas jetonu. onuncu arenada Joker sandığı. on ikinci arenada on bin altın. on beşinci arenada da burada e, roket ifadesi var. Evet reisler, şimdi burada dördüncü arenaya girip hemen bir deste oluşturalım. Burada Pekka'mız açılmış. Valkür zaten büyücü, e, olmazsa olmaz. Felaket kulesi kesinlikle. Yalnız çarpma yok. E, bu sıkıntı Pekka'yı rahatlıkla eritebilirler. İskelet ordusu alalım gene desteğe. Ok alalım. Her halükarda e, bir tane silahşör mü alsak hacı? Silahşör alalım. Başka direkt kuleye giden bir kart lazım bize. Madenci olabilir, fıçı olabilir. Ee, ne alsak acaba? Fıçı alalım. Evet. Böyle bir destemiz var reisler. Şimdi dilerseniz maçımıza geçelim hemen. Savaş diyelim. Bundan önce mini Pekka kullanıyordum arkadaşlar. Ee, diğer arenalarda. Şimdi normal Baba Pekka'ya geçtik. Evet bakalım. Alev ruhu attı. Biz de şöyle bir Pekka'yı salalım. Goblin kafesi. Bakalım nasıl bir strateji yapacak. İki tane savaş atarız diye düşünüyorum. Kazanabilirsek kazanırız umarım. Bakalım. Adam bina... Evet. Şöyle bir büyücü konumlandırdık hemen.
Adam <laughs> hacı yapma şöyle şeyler ya. <laughs> Aga ne saçma bir destedir ya. Güzel. Şöyle bir fıçı atalım hemen. Evet. O da Pekka attı. Şimdi evet, adamın Pekka'sını iskelet ordusuyla erittik. Sinirlendi. Kardeşim sakin ol ya. <laughs> Sinirleneceksen oyun oynamayalım. <laughs> Evet. Mini Pekka geliyor. Aga iksir bedelimiz biraz büyük oldu ha. Şunu ortaya çekebilir miyiz? Babana gel. <laughs> Oha, iskelete bak. Şimdi iskelet ordusu atacak. Evet. Yalnız ben bu okçuları hesaba katmadım hacı. Çok salak bir oynayış şekli <laughs> sergiliyoruz şu anda. Evet, birazcık normal e, geriden oynayacağım arkadaşlar. Çünkü destemizi ağır yaptık. E, diğer büyük arenalarda olduğu gibi büyücü falan kullanıyoruz arkadaşlar. Büyücüsüz deste ne bileyim abi. Şimdi büyücüye çok alışmışım. E, o da her destede kullanasım geliyor. <laughs> Büyücü oldum mu da bu arenalarda e, destenin boyutu biraz büyüyor tabi. İksir bedeli. O da e, sıkıntı hacı. Bakalım şimdi bu maç uzayacak hacı. Ne, ne kadar olur? altı dakikada falan biter. Bu arada iksirimiz dolmuş ha. Güzel. No problem. Şöyle bir iskelet ordusu atalım. Şöyle de bir felaket kulesi atalım. O da iskelet ordusu attı. Şimdi ikimizde de Pekka olması sıkıntı. Şöyle bir fıçı atacağım. Oo, silahşörün menzili güzel uzandı. Adam çok büyük hata yaptı. Şu an yüklenmem lazım. Evet. Bayağı ağır hasar verdik adama şu an. Pekka atacak büyük ihtimalle. Mini Pekka attı. Evet. Ee, kulesine bayağı iyi hasar verdik. Ben böyle bir hata yapmaz diye planlıyordum ama yapabiliyorlar hacı. Şimdi iyice yükleneceğiz. Şurada büyücü bayağı yardımcı olacak bizim Pekka'mıza. Oraya büyük ihtimalle okçu atacak. Şuraya da bir okçu, okları fırlatalım. Çok temiz abi. Harika yendik. Büyük ihtimal zaten bu adamın da kupası e, işte bizim arenalarımızda falandır. Ama birazcık stratejiye dayalı oynamak gerekiyor. Şuradan hemen sandık anahtarını <laughs> alalım. Büyülüye verdiğimiz sandık anahtarını da burada aldık. Bakalım şimdi bir savaş daha atalım hemen.
Evet. on bir seviye bir tane rakip geldi. Şöyle bir felaket kulesi kuralım direkt. Fıçı attı. Abi fıçı desteleri sıkıntı ya. Ee, oyunu şöyle orta düzeyde bilen insanlar bayağı güzel desteler yapıyor. Tıpkı benim yaptığım desteler gibi. Ama bu hafif destelere pek bir şey yapamıyorum ben arkadaşlar. Evet. Felaket kulemiz burada hiçbir işe yaramadı abi. Pekka'yı eritti adam. Şimdi nasıl bir şey yapsak? Bunun oku vardır büyük ihtimalle. Şöyle bir büyücü atalım. Ee, arkasına büyücü atmasındaki sebep sanırım. Evet. Güzel. Fazla hasar yemedik. Ama gene beş yüz kadar vurdu. O bile sıkıntı acı. Şöyle bir fıçı atacağım. Bakalım oku var mı? Biz de okumuzu şöyle bir kullanalım. Abi bize fake attı lan adam. Helal olsun. İskelet ordusu varmış. Oku yok sanırım ha. Ya da döndüremedim. Yo, döndürmüş olması lazım. Oku yok büyük ihtimalle bu rakibin. Bu arada iksiri fena harcadık ha. Ulan o ben fıçının fake'ine nasıl düştüm ya? Gördüm de göz göre göre öyle fıçıyı, e, okları salak saçma yerden bıraktık hacı. Evet. Okunu göstermedi henüz. Oku yok mu lan bunun? Oku yok be. Bu iskelet ordusuna fena pasif düşer. Evet, biz bu adamı rahat alırız arkadaşlar. Adam büyü almamış desteğe. Alev topu var. Ok olmazsa olmaz acı. Güzel. Pekka atacak. Tamam, tam istediğim gibi. Şöyle bir ok atalım. Güzel. Fıçıyla bayağı hasar verdik. Şimdi şöyle bir pekka atacağım. Rakibin değişik bir oynama stili var. Anlamadım. Fıçıyı niye böyle salak saçma <laughs> yerlerden bırakıyor. <laughs> Alev topu attı lan herif fıçıya. Helal olsun ha. Aslan sen oynuyorsun bu oyunu ha. Yalnız o kuleyi aldık. Evet. Temiz abi valla. İki, gelen iki rakibin ikisi de e, çok zorlayıcı rakipler değildi şahsen. Ama ben gene e, birazcık saçma oynayıp hatalar yapmış olabilirim. Şimdi e, bir savaş daha girelim olmasa ya.
Fazla mı uzun olur acı video? Hadi bir savaş daha girelim ya. Zaten ee, çok video atmıyorum arkadaşlar Clash Royale, biliyorsunuz P C oyunlarına geçtik. I G videosu falan atıyorum. Zaten amacım sizleri eğlendirmek, keyif vermek. Ee, aga ok çıkmadı ya. Neyse. Okçular attı. Böyle değişik bir oynayış stili yaptık şu an ama iskelet ordusu atarsa sıkıntı. Büyücü bir çekil la. Aga be. Neyse. Güzel, sıkıntı yok. Rakipte ne çıkacak acaba? Ufak deste mi? Fıçıyla mı alıyor? Fıçı koçbaşı falan mı var acaba? Şöyle bir felaket kulesi kuralım. Felaket kulesi bizim için çok avantaj arkadaşlar. Her şekilde durdurabiliyoruz büyük desteleri. Bu arada kulağımda kulaklık yok hacı. E, mikrofonu da kapatmamak için telefonun ters tutuyor. <laughs> Çok saçma tutuyorum şu anda. Evet. E, şu an biraz daha karlı başlayabiliriz. Şuradan bir pekka atacağım. Şöyle bir fıçı atalım. Adamın şu an büyük ihtimal eli ayağına dolandı hacı. Evet, sıkıntı. Güzel. İyi hasar verdik. Şöyle bir Valkür atalım. Fıçıya e, hasar <laughs> almamamız lazım abi. Birisi vurdu ya fıçının. Bu arada Valkür'ü nasıl aldı lan o? Anlamadım. Hasar ortalamaları aynı arkadaşlar şu an rakiple. Bakalım bizim bu adamı almamız lazım ya. Bunda bir çıkartmadığı bir kart var sanki. Şimdi silah şöyle bir vurma reis. Bu araya gene Valkür'ü sıkıştıracak. Şöyle bir fıçı atalım. Şu okçuları alır mı? Bizim oklar süper. Fıçıyla çok temiz hasar verdik. Büyücü de kuleye vurdu. Oo, çok temiz abi. Adam büyük ihtimal oyunu salar da. Aa lan. Felaket kulesini yanlış bırakmışız. Düşünsenize arkadaşlar, adam bir atak yapıyor. Tak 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 fena bir şekilde yükleniyor.
Evet, kuleye pek hasar veremiyoruz şu an. Bu oyunu uzatacak arkadaşlar. Ama güzel geliyor. Valkür'ü yetiştirmem lazım. Birazcık hasar aldık. Aslında adamın düşüncesi mantıklı. Bir ümittir çevirmek. <laughs> Belki diyor çevirebilirim maçı diye düşünüp bu şekilde e, direniyor olabilir. Ama reis yani tek fıçıyla olacak gibi değil ki şu saatten sonra be. Yani senin bayağı uğraşman lazım. Evet. Güzel. Gene biz de az çok hasar veriyoruz ama adam daha avantajlı şu an. O bizden daha fazla vurdu. Şöyle bir büyücü atalım. Ya ben okları niye kullanmıyorum? Halbuki e, adamın neyi var? Okçuları var. Şöyle bir Pekka atalım. Silahşörün de menzili uzun olduğu için biraz şöyle bırakacağım silahşörü. Şöyle bir e, ok atacağım. Barbarya varile attı. Güzel. Şöyle bir iskelet ordusu atalım. Adamın şu an eli ayağına dolandı. Uzatmalarda çok yüksek ihtimal biz kazanacağız oyunu hacı. Sen boşa direniyorsun şu an ya. Şöyle bir ok yapıştıralım şuraya da. Yani reis boşa direndin abi ya. Sen gülmeyi hak ettin hacı. Sana güleceğim. <laughs> Abi haksız mıyım? Adam boşuna yani maçı salmak varken bize burada bir saat uğraştırıyor ya. Ya o kadar vurmuşuz kulene işte. Bırak da yenelim abi kısa yoldan <laughs> yani. Böyle rakiplere sinir oluyorum ya. Neyse. Güzel oyun çıkarttık arkadaşlar. Dördüncü arena mücadelelerinde böylece tamamlamış olduk diyordum, oyun dondu. Evet reisler, neyse bu videonun burada sonuna gelelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.